Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Müsned-i Şihâb dört yüz yirminci hadis. Ed-dinu en-nasiha. Ed-dinu en-nasiha. Ed-dinu en-nasiha. Kalu limen ya Resulallah? Kal lillahi ve li kitabihi ve li rasulihi ve li eimmetil müslimin ve ammetihim. Din samimi olmaktır. Bu açık kapatan nasihatle yapılmalıdır diye üç kere söyledi sallallahu aleyhi ve sellem. Bu kim için böyle olmalıdır ya Resulallah diye sordular. O da şöyle dedi. Allah için, kitabı için, peygamberi için, Müslüman halk ve önderleri için yapılmalıdır. Nasihat kelimesi Türkçedeki karşılığıyla nasihat ve öğüt demektir bir. Ama bunun yanında bir de samimi olmak anlamına gelir. Her iki şekliyle de hadisi inşallah anlamak zorundayız. Din samimi olmaktır. Yani siz samimi olacaksınız, bu samimiyetinize din denilecek ama eğer bu samimiyetiniz Allah'tan dolayı ise, kitap kaynaklı ise, peygambere benzemek içinse, Müslümanların önderlerini, imamlarını ilgilendiren onların lehinde bir samimiyet ya da bütün Müslümanlar için bir samimiyet, onların lehinde olan bir samimiyetse, işte bu samimiyete din denir. Bir başka açıdan değerlendirince nasihat, öğüt demektir. Yani nasihat demektir Türkçedeki gibi. Nasihat konusunda biliyorsunuz üç öge vardır. Nasihat eden vardır, nasihat edilen, nasihat alan vardır. Bir de edilen, ortaya konulan nasihat, yapılan nasihat vardır. Eğer öğüt kelimesiyle söylersek, bir öğüt veren vardır, bir öğüt alan vardır, bir de yapılan öğüt vardır. İşte bunlar dindir ama öğüt alan, öğüt alırken, öğüt veren, öğüt verirken ya da bir öğüt yapılırken eğer bu Allah içinse, Allah'tan dolayı ise, Allah sebebiyle ise bu yapılan öğüte, bu alınan öğüte, bu verilen öğüte din denir. Kitaptan kaynaklanıyorsa, Kur'an dedi diye Kur'an'ın emrine uygun, Kur'an'ın nehyine uygun olsun diye yapılıyorsa bu öğüt dindir. Peygamberden dolayı, peygamber sebebiyle, peygamber içinse, onun örneklediği bir hayata uymak içinse bu öğüt dindir. Yine bir öğüt ki, düşünün ki Müslümanların imamlarının lehindeyse, onların hayrınaysa, onları cennete göndermek içinse buna din diyoruz. Ayrıca âmme-i müslimin dediğimiz bütün Müslümanlar adına onların lehinde olmak için, onların cenneti için, onların cehennemden kurtuluşu için yapılıyorsa bir öğüt, bu öğüte yani bu nasihata din denir. Sözü başa tekrar döndürürsek, evet din samimi olmaktır. Bir samimiyettir. Ama bu samimiyet Allah'a olmalıdır. Yani kulun Allah'la münasebetinde bir samimiyet söz konusu olmalı. Ya Rab, sen benim Rabbimsin, ben sana kul köle olmalıyım diyen bir insan bu sözünde samimi ise onun bu beraberliğine din denir. Yani ilahımsın, Rabbimsin, Razzakım sensin, benden haberdarsın, evvel sensin, ahir sen, zahir sensin, batın sen diyen bir Müslüman, Allah ile beraberliğinde ubudiyet ve rububiyet birlikteliği dediğimiz kendisinin kul olması, Allahu Teala'yı da kulu kölesi olunmaya layık tek varlık bilmesi, yani ilah ve Rab bilmesi konusunda samimi ise, yani samimiyeti Allah içinse, Allah'a aitse, Allah'tan dolayı ise, işte bu samimiyete din diyoruz. Değilse bir başka açıdan veli kitabihi şeklinde de anlaşılabilir samimiyetin din olabilmesi şartını. Yani eğer bir samimiyet kitaptan kaynaklanıyorsa ya da bir insan kitapla beraberliğinde bir samimiyet söz konusu ediyorsa, ortaya koyduğu samimiyet, kitapla beraberliğinde bir samimiyet gerçekten cidden samimiyetse, o adamın bu yaptığı dindir. Ya da kişi kitaba samimi davranıyorsa, halini ona arz ediyorsa, onu samimi dost biliyor ya da daha güzelini söylersek, onu samimi olarak gerçekten yürekten kitap biliyorsa, Allah'ın kitabı biliyorsa, kendisine gönderilmiş kulluk kitabı biliyorsa, bunda da cidden samimi davranıyorsa bu samimiyete din diyoruz. Bakara Ali İmran'ı Nisa Maidesiyle, İhlas, Felak ve Nas'ıyla bütün Kur'an'a böyle samimi gözle bakıyor, onun samimiyetine inanıyorsa, Kur'an'ın kendisi hakkında hep hayır söylediğine inanıyor, onları yapınca hayra ulaşacağına inanıyorsa, bu konudaki samimiyeti o samimiyete Müslümanlık damgasını vurduracaktır.
Yine aynı şekilde peygamberle birlik bir hayatında eğer insan samimi ise onu Resul ve Nebi olarak peygamber bilmesinden, hayatına örnek almasına, sözlerine can baş üstüne sarılmasından, onun tarzını ve tavrını benimsemesine, dünyada onun peşinde giderek yarın ahirette onunla beraber olma inancına kadar bir peygamber inancıyla beraberse, dediklerini, söylediklerini, yaptıklarını, eylemlerini, söylemlerini ve izin verdiği takrirlerini hayatın temel prensibi bilir, hep onlarla beraber olmayı din kabul eder, samimiyetle sarılırsa, ana babadan daha öne, kavim kardeşten daha öne, çevreden piyasadan daha öne, hacıdan hocadan daha öne, bütün düşünür, yazar ve çizerlerden daha öne ama her şeyden daha öne Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi örnek alır, ondan başkasını dinlemez, onun sözünü ancak kabul eder, geri kalan sözleri bunun ölçüsüyle ölçer, biçer, tartarsa, yani peygambere samimi davranırsa bu samimiyete din diyoruz. Bir de imamlara samimiyet. Evet, yani önderlere, Müslümanların önderlerine, imamlarına, önde gidenlerine, çığır açanlarına ya da önder durumda, reis durumda, lider durumda ya da yönetici durumda olanlarına ama Müslümanların, Müslümanların imamları durumunda olanlarına, onlara da samimi davranırsa insanlar, dediklerini dinlemek, yanlışlarını eğer bir kereye mahsus ise örtbas edivermek, gerekiyorsa düzeltmeye çalışmak konusunda eğer samimi davranırsa, onların sözlerinden çıkmayınca Müslümanca bir hayatın gereğidir bu diye rahat edeceğine, huzur duyacağına, sonunda cennet hak edeceğine inanıyor, samimi bir tebaa durumunda oluyorsa, bir de bütün Müslümanlar için Müslümanca samimi bir kardeş pozisyonda bulunuyorsa, bu samimiyet dindir, dinin ta kendisidir. Gerek öğüt olması, gerek samimiyet olması açısından din samimiyet, din nasihattır ama kim için, kimden dolayı, kim dedi diye, kime karşı ya Resulallah bu nasihat kime, bu nasihat kimden, bu nasihatın kaynağı ne olmalıdır diye sorulunca Allah, kitap, Resul anlatılmış, sonra müminlerin imamları ve bütün Müslümanlar sıraya konulmuştur. Tekrar okuyorum. Ed-dinu en-nasiha. Ed-dinu en-nasiha. Ed-dinu en-nasiha. Kalu limen ya Resulallah? Kal lillahi ve li kitabihi ve li rasulihi ve li eimmetil müslimin ve ammetihim.
Din samimi olmaktır. Bu, açıkları kapatan bir nasihatla yapılmalıdır diye aleyhissalatü vesselam üç defa tekrar etti. Bu kim için böyle olmalıdır ya Resulallah diye sordular. O da şöyle dedi. Allah için, kitabı için, peygamberi için, Müslüman halk ve önderleri için yapılmalıdır. dört yüz yirmi bir. Eddeynu şeynü'd-din. Borç, Müslümanca yaşamanın yüz karasıdır. Ya Rabbi sen koru. Beni ve bütün Müslümanları, bütün Müslümanları ve beni sen koru ya Rab. Borç. Ama bizim Allah'tan ve Resulünden öğrendiğimizin dışında hayatımızı kendilerine göre ayarladığımız nice kurallarımız vardır bilirsiniz. Kur'an'da yazmaz onlar ya da yüz on beşinci surenin beşinci ayetiymiş gibi Kur'an'ın dışında ama Kur'an'a bitişik yazar onlar. Kur'an'ı açanlar oradan okurlar. Peygamber söylemez onları sallallahu aleyhi ve sellem ama sanki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem söylemiş gibi davranır Müslümanlar. Mesela borç yiğitin kamçısıdır. Kamçılandıkça yiğit, borç ile kamçılanmanın gereği neler neler elde ettiğini sanır. Oysa kamçılanma çoğu zaman değil, hatta her zaman işkencedir, ızdıraptır ya da hayata bir müdahale demektir bilirsiniz. Yani siz kamçı ve kırbaçla yapılan işkenceleri galiba unuttunuz. Allah göstermesin. Ama mesela bir atın, arabayı süren bir atın arabacı tarafından kamçılanması da sanki ondan başka bir anlama gelir mi sizce? Ama borç yiğidin kamçısı. O kamçılanmalıdır borçla. Değilse eşya alamaz, değilse mal biriktiremez. Tayin olur gider bir yere, orada hısım akrabayı unutmalıdır çünkü para biriktirmelidir. Ama anne babayı zaten terk etmeli çünkü para biriktirmelidir. Tatilde, seyranda ve bayramda onları ziyarete gidecek olsa bilmem ne kadar para harcayacaktır. Hayır, harcamamalı çünkü para biriktirmeli. Onları eşyaya yatırmalıdır elbette. Tamam ama bütün bunlar yetmez onun için. Bir başka imdat simidi gönderilmiştir sanki, borçlanması gerekir. Gelirinin iki katı değil, on iki katı borçlanmalıdır. Bir yıl boyu borç altında inlemelidir. Şahsiyetini ezmelidir. Borçla araba almalıdır. Binmeye imkanı yoktur. Dolayısıyla birileri onunla şahsiyeti konusunda tartışmalıdır hatta. Çünkü borçlanınca şahsiyet ortadan kalkacaktır. Aleyhissalatü vesselam o kadar çok ısrarla borçtan Allah'a sığınıyor ki annelerimizden biri soruyor. Aman ya Resulallah, bu kadar borçtan Allah'a sığınmanız acaba neden?
Diyor ki borçlu yalan söyler, verdiği sözü tutmaz, yani şahsiyeti ezilir. Ne dersiniz? Borçlanmak mı? Çaresizseniz borçlanın tabii, hemen aklınıza geldi değil mi? Müslümanlar o tür haberleri bir an önce öğrenirler. Nedense onun dışındaki haberlere zaman kalmaz genellikle. Ama Aleyhisselatü Vesselam da hayatının sonunda borçlanmış. Evet. Hatta bir Yahudi'ye arpa almış da karşılığında miğferini veya kalkanını verecek biçimde borçlanmış. Evet, aynen öyleyse siz de borçlanın. O duruma düşmeyin ama düşmüşseniz borçlanın elbette. Dininiz tehlikeye girecekse borçlanın. Dininizi tehlikeye sokmayın. Ama efendim canınız tehlikedeyse ya da namusunuz tehlikedeyse borçlanın. Aklınız tehlikedeyse borçlanın, kurtarın. Tamam ama siz dininizin tehlikede olmasını şöyle mi anlarsınız yoksa? Efendim diyor, gayet rahat ve kendinden emin bir ifadeyle bir yüksek hoca efendi hazretleri. Bir adamın aylık geliri yüz lira ise, bir başkasının eğer geliri doksan lira ise, yüz lira aylık geliri olan doksan lira aylık geliri olandan yüzde on daha fazla ibadet ve itaattan haz alabilecektir diyor. Allahu Ekber demiş. Nasıl oldu anladınız mı? Bilmem ben ifade edebildim mi? Şaşkınlığımdan ne dediğimi bilemedim sayıyorum. Yani adamın gelirine göre ibadetten zevk alma sınırını belirliyorsunuz. Birisi üç milyarlık, birisi iki buçuk milyarlık farklı zevk alacaklar. Çünkü gelirleri ona göre insanlar. Efendim hayatta ihtiyaçlarını karşıladıkça insan ibadete, yani Allah'ın huzurunda ibadet dediği onun bir tek namaz zaten anlaşıldı sözünün devamında. Allah'ın huzurunda durdu mu? Borç harç dertten kafa karışıkmış da ondan dolayı o adam biraz daha zevk alamazmış. Diğeri borçsuz dertsiz rahatmış. Hayret ki hayret. Bakın piyasaya, yani geliri daha fazla insanların hiç borçlu olmaması gerekirken tam tersine belki de onların borcu benim mevcut malımın değil, benim kendimin de para etmez tarafımdan hesaplasanız binlerce insanın gelirinden daha fazla. Ne dersiniz? Borç konusunda bu benim kanaatim. Ama Aleyhisselatü Vesselam'dan bir iki hadis hatırladığımı sizinle paylaşayım. Diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, namazda tahiyyattan ve salavattan sonra şöyle dua ediniz. Allahümme inni e'uzu bike min azabin nar ve e'uzu bike min azabil kabr ve e'uzu bike min fitnetil mesihid deccal ve e'uzu bike min fitnetil mahya vel memat. Allahümme inni e'uzu bike minel me'themi vel mağram. Allah'ım Cehennem azabından, kabir azabından, Deccal'ın fitnesinden, hayatın ve ölümün fitnesinden, günahtan, bir de borçtan sana sığınırım. Sen koru ya Rabbel Alemin. İşte sıraladığı şeylere dikkat edin. Borçtan Allah'a sığınan sallallahu aleyhi ve sellem, onun yanında listeye aldığı şeyleri yeniden gözden geçirin. Cehennem azabı, kabir azabı, Deccal'ın fitnesi, hayatın ve ölümün fitnesi, bir de günah. Bunlarla birlikte borcu sıraya koymuşsa ona göre ciddiye alalım. Bir başka hadis hatırlıyorum. Kânen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem la yusalli ala ehadin aleyhi deynun. Fekâle sallu sahibekum fe inne aleyhi deynen. Bir cenaze haberi verilir aleyhissalatü vesselama. Namaz için davet edilir. Der ki siz kılın namazını çünkü onun borcu vardır. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kılmaz namazını. Ne dersiniz? Peygamberin kılmadığı, a kılınmaz mıymış, namaz kılınmaz mı demeyin. Bakın siz kılın diyor zaten ama peygamberin istiğfara layık görmediği bir kul olmak ister misiniz? Peygamberin istiğfarına layık olmamak pozisyonda ölmek ister misiniz? Öyleyse borçlanmayın. Ama araba alamıyorum, ama kitap alamıyorum, ama ev alamıyorum, ama kira öder gibi, ama yani bunun başka yolu yok ve fakat bu böyle olmuş, bu dönemde böyle gider deme, bu sizin mantığınız. Ben peygamberimden öğrendiklerimi söylüyorum. dört yüz yirmi birinci hadisi yeniden okuyorum. Ed-deynu şeynu'd-din. Borç, Müslümanca yaşamanın yüz karasıdır. dört yüz yirmi iki. Ra'sul hikmeti mehafetullah. Allah'a karşı saygısızlık yapmaktan korkmak, hikmetin başı, İslam'ı derinlikli kavrayışın en önemli bölümüdür. Dini anlamada başta müracaat edilecek sözlerden biridir. Re'sül hikmeti mehafetullah. Hikmet, bir şeyi yerli yerince yapabilmek, neden var ise anlamak ve ona göre uygulamak demektir. Allahu Teala her bir peygamberine yeryüzünde kendisine halife olsun diye yarattığı insanların bunu nasıl yapabileceklerine dair bilgiler göndermiştir. Buna vahiy diyoruz. Kulluk bilgileri, itaat bilgileri ya da Allah'ın Rıza ve gazap yollarını gösteren bilgiler. Bunlar doğrudan kelimelerle peygamberlere beyan edilen vahiy bilgileridir. Fakat onun yanında bir de her bir peygambere bu bilgilerle insan hayatını nasıl düzenlemeli? Onları bilenle bilmeyenin hayatta farkı nelerdir, nasıl olmalı? İnsan Allah'ın istediği bilgilerle, Allah'ın gönderdiği bilgilerle nasıl bir hayat sürerse Allah'a kul olur, nasıl yapabilmelidir gibi. Onların sanki pratik hayata indirgenme bilgisine de hikmet diyoruz. Bir başka açıdan bu sünnettir ya da onların toplumlara yansıyan kelimelerle ifadesine de hadisler diyoruz. İşte bu hadise göre hikmetin başı, yani peygamberlere verilen bu yaşam bilgisi olarak sunulan hikmetin başı, sünnet bilgisinin başı, aslı ve esası varlık sebebi Allah'a karşı gelmekten korkmak, saygısızlık yapmaktan korkmak, Allah'ın hakkını yerine getirememekten korkmak, yani Allah'a karşı onun azap ve ikabına düşme ortamında bulunmaktan korkmaktır. Anlayabildiğim kadarıyla galiba bugün en fazla ihtiyacını çektiğimiz insan modeli, işte bu hikmete sahip olan insanlar demektir. Biraz daha farklı ifadeler bulalım Allah'ın izniyle. İnsanoğlu Hazreti Adem'den beri hep aynı insandır. Sinirlenen, merhametli olan, saygısızlık yapan, fedakarlık yapan, cömertlik yapan, cimrilik yapan yönleriyle insan hep aynı insan. Yine Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Peygamber'e geldiği günden bu yana hep aynı Kur'an'dır. Dolayısıyla diyebilecek misiniz? İşte Kur'an, işte ey insanlar alın ve uygulayın. Hayır. O Kur'an'daki hayat programını nasıl uygulanacağı bilgisine muhtaç olarak insanlar uygulayabilecekler. Mesela bir kadın veya bir erkek, bu bedeni bana Allah verdi, ben bu bedeni Allah'a kullukta kullanmak zorundayım bilincine erebilir Kur'an ile. Ama acaba bunun için anne olarak, kız olarak, teyze olarak, komşu kadın olarak veya baba olarak, amca, dayı olarak nasıl hareket edebilmelerini elbette bir başka bilgi kaynağından öğrenmelidir insanlar. Ona da hikmet yani sünnet diyoruz. Ahzab suresinde konunun böylece ifade edildiğini ayrıca görürsünüz. İşte Sünnete sahip olan, yani hikmet bilgisine ermiş olan bir kişinin sanki Kur'an'ı bilmekten öte bir bilgisi gerekecektir. Yani Kur'an'ı bilmesi yetmeyecek anlamına gelmez. O bilgilerin sıralanması bilgisi de gerekecektir. Değilse anlat bakalım dediniz mi, Fatiha'dan başlayıp bir çırpıda Bakara'yı, bir hamlede Ali İmran'ı, aman Allah'ım neredeyse Tevbe suresi de bitiyor, bu adam Kur'an'ı baştan sona bitirecek dediğiniz bunca bilgilerle dolu insanlar görürsünüz ama mahalledeki çocuklarla geçimsiz çocuğu için hangi ayetler öncelikli? Evinden ayrılırken hanımından istediğini yapmayan hanımına akşam neler yapması gerektiğinde hangi hadisler öncelikli? Parası konusunda, kazancı konusunda, piyasa konusunda, insanlar konusunda, alış veya almayış, veriş ya da duruş konusunda hangi ayetler ve hadisler daha öncelikli uygulanmalıdır deseniz, işte onları bilmezse insanlar sanki Kur'an'ı bilmiyorlar demektir. Bir örnek sunalım. Mesela bir adam var karşınızda. Bu karşınız karşı sokak, karşı daire, karşı cadde, karşı kaldırım olabilir. Karşı masa bile olabilir bazen hayatın cilvesi. Adam Allah'a, peygambere karşı, Kur'an'a, sünnete karşı, dine, diyanete karşı hem de hain, hem de zalim, hem de cani bir adam, hem ki eline geçirdiği her şeyi hep kötülükte kullanıyor. Söyleyin, buna karşı ne yapmanız gerekir diye kime soracaktınız? Kur'an'a elbette. Sorun bakalım ne dedi? Size iki örnek önerdi mi? Sen ey Kur'an'ın huzurundaki kul, Allah'ın kulu, sen benden eğer bu konuda bilgi mi istedin, al sana bir örnek, sen belki iyi düşün, Firavun karşısında Musa gibisin ya da sen ey Kur'an'ın karşısındaki Allah'ın kulu, iyi düşün, sen belki de Nemrut karşısındaki İbrahim gibisin dedi. Ne dersiniz? Hangisiniz siz? Karar vermek için bilgiye ihtiyacınız var. Söyleyin, anneniz babanıza sorsanız, hacıya hocaya sorsanız, yazara çizere sorsanız, bilene bilmeyene sorsanız, karşınızdan gelene sorsanız, söyleyin herkes bir şey söyler mi? Bence bunu peygambere sorsanız, işte onun bilgisi, hikmet denilen bu bilgi ya da sünnet denilen bu bilgi sizin konumunuzu belirleyecektir. Her konuda öyle. Siz orada nasıl davranacağınızı, hangi ayeti uygulayacak, hangisini sıraya koyacağınızı Allah'ın Resulü'nden öğreneceksiniz ki bu hikmet demektir, bu sünnet demektir. İşte bu hikmetin, işte bu sünnetin başı da Re'sul hikme mehafetullah.
Allah'tan korkmaktır. Ama bu korkmak öyle hani insanın kimi korkuları vardır. Aslandan korkar, yağmurdan korkar, hastalanmaktan, düşmekten ya da bir yerlerinin kırılmasından, ezilmesinden, bozulmasından korkar. Ama mesela annesine karşı gelmekten, onu memnun edememekten, misafirini ağırlayamamaktan korkar, bulunduğu yeri terk etmekten veya başka bir yere sürülmekten korkar. Yani insanlarda envai türlü çeşit korkular vardır elbette. Ama bir korku ki Allah'a karşı düşünülürse, Allah'a layık olan bir biçimde düşünülünce o özel bir korku olacaktır. Onu memnun edememekten korkmak, ona saygısızlık yapmaktan korkmak, onu razı edememekten, onun azabına, onun gazabına düşmekten korkmak, onun lanetine layık olmaktan korkmak ya da işte Kur'an ve sünnette Allah bizi hangi konularda korkutuyorsa, işte bunlar Allah sizi korkutuyor dediği ayetler, ona göre Allah'tan korkmak, işte bunlar hikmetin başıdır. Yani Allah'a kulluk bilgisi ve bilincinin Allah'ın bildirdiği vahiy doğrultusunda nasıl yaşanılır, işte bu konudaki bilginin aslı ve esası, temeli sanki doruk noktada alemi ya da böyle alameti farikası mekafetullah'tır. Allah'a karşı saygısızlık yapmaktan korkmaktır. Demek ki hikmetin başı, İslam'ı derinlikli kavrayışın en önemli bölümü Allah'a karşı gelmekten korkmak, Allah'a onu memnun edememek anlamına itaat edememekten, isyan etmekten korkmaktır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.